Ulan delikanlı adama bu yapılır mı be? Gönül adamına böyle davranılır mı? Tamam, vukuatimiz eksik olmuyor. Vurdulu kırdılı artı on sekiz bir hayatımız var, ona da tamam. Ama sen de prenses değilsin ki. Havan kime? Aynı yolun yolcusuyuz işte. Ne olur bir şey de. Bir işaret çak. Olur olmaz bir şey söyle, biz de ona göre alalım şeklimizi. Sen nereden çıktın lan?
Kusura bakma evladım. Torunum için aldım bunu.
Çocuk korkmasın. İçer misin? Ya da sen içme.
Evladım bir derdin mi var?
Bir derdim var. Ama bin dermana değişmem.
Aman maşallah. Aşık mısın?
Sorma.
Yat kalk şükret. Ya olmasaydın?
Doğru. O daha kötü.
Hem de ne kötü. Benim otobüste geldi. Marifet Leyla'da değil evladım. Mecnun olduktan sonra Leyla'yı bulması kolay. Hadi hayra karşı.
Selametle. Ulan gece gece bir mistik hikaye yaşamadığımız kaldıydı. Onu da yaşadık ya.
Oğlum sen ne zaman kendi ödevini acaba kendin yapmaya başlayacaksın?
Ya ben hep söylüyorum, Poyraz abin her zaman yanında olmaz diyorum ama dinlemiyor işte.
Canım sen de iki satır yardım etsen ne olur yani? Ha?
Hep senin bu zaten iki satır yardımlarından bu haldeyiz şu an. Neyse tamam tamam. Ee, bu seferki konumuz ne acaba?
İcatlar ve keşifler.
Hı.
Biz insanlığa ne gibi katkıda bulunmuşuz falan.
O ne biçim konu ya? Albayım. Sende var mı bir şey?
Olmaz olur mu? Var tabii.
Sende olmaz olur mu zaten? Tabii.
Yaz bakalım İsa.
Acaba ne gelecek?
Milletimizin insanlığa katkısı, kurt kapanı taktiği.
O ne ya?
Biz Türklerin harp sanatına en güzel hediyesi düşmanı üzerine çekip ondan sonra etrafını sarıyorsun.
Ya ne biçim şeyler anlatıyorsun çocuğa?
Sen mi diyorsun bunları?
İsa'cığım, benim babam biliyor musun? Mucitti.
Hadi ya, neyi keşfetmiş?
Hayal kırıklığını. Tabii, hayal kırıklığını benim babam keşfetti. Hayalleri kırmayı başaran ilk insan benim babamdır.
Siz rahatsız olmayın, ben bakarım.
Ben de ciddi bir şey diyeceksin sandım.
Ne var oğlum, beğenmedin mi? İnsanlık tarihi benim babamdan sonra hiçbir zaman aynı olmadı. İnsanlık tarihi B Ö ve B S olarak ikiye ayrılır.
Sizi arıyorlar Poyraz Bey.
Beni burada. Hayırdır inşallah.
Gel az konuşacağız, gel.
Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Benim babam olmasa hepiniz orta çağda yaşıyordunuz şu an. Karanlık çağlardaydınız.
Allah'ım ya.
Ya sen buraya gelme böyle kafana göre.
Sinancığım. Hadi kalk yavrum.
Anneanne, bugün okula gitmesem.
Oğlum bugün cumartesi.
Anneanne, ama cumartesi günü okul olur mu?
Bugün okul yok zaten. Dedem bizi kahvaltıya götürecek. Hadi, hadi kalk.
Yaşasın! Şaka gibi ya, okul yok.
Dinleme cihazı mı? Sen kafayı mı yedin ya? Ben hayatta takmam onu, hayatta.
Oğlum mercimek gibi bir şey ya. Ne korkuyorsun? Bak ne kadar sempatik ha. İnsanın hap diye yutası geliyor.
Ha, ne kadar komik. Buldum burada gariban Poyraz'ı, geç tabii dalganı değil mi?
Ee,
Hayatta takmam ben onu, yok öyle bir şey.
bana bak, bu toplantı çok önemli. Dinlememiz lazım. Bahri'nin sağ solu belli olmaz, tamam mı? Hem zaten yakınlarda minibüste olacağız ha. Korkacak hiçbir şey yok. Hadi git giyin hadi. Hadi. Ha bu e, Sinan meselesi ne oldu lan?
Vallahi Bahri işin ucunu bırakmıyor.
Bana bak Poyraz, kaptırmadın değil mi lan kendine?
Ya yok, ne kaptıracağım bütün gün adamın karşısında. Evet efendim, tabii efendim, gidelim efendim. Neyine kaptırabilirim ki?
Hadi acele et, acele et. Daha hazırlanacağız hadi. <laughs>
Ee ne diyorsunuz? Bahri kulaksız affedecek mi?
İster etsin, ister etmesin. Kulaksız işe yaramaz herifin teki. Önemli olan Sadrettin'i kafalamak. Ona da çok az kaldı.
Beni aradı. Toplantıya gelemeyecekmiş. Özel bir işi varmış. Ha bu arada doktor hanım geldi. Seda'nın odasını aldı.
Güzel.
Bak, bak, bak şuna bak şimdi. İşte bu kadar. Gördün mü bak, kimse göremez artık. Büyüteçle bile göremezsin.
Ya sen böyle rahat rahat konuşuyorsun ya, ben de burada böyle. Benim hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor.
<laughs> Hadi çıkalım hadi. Hadi.
Yani bugün de ölmezsem artık hiçbir gün ölmem herhalde.
Gayet iyisin.
Affedersiniz.
Fark etmemişim sizi.
Güzel kızım bugün nasıl?
Baba ben dışarı çıkmak istiyorum.
Ama bu senin için tehlikeli olabilir.
Ama baba her gün evdeyim. Çok sıkılıyorum. Belki Ayşegül abla da gelir. Gelir misin?
Bugün değil ama belki başka bir zaman, neden olmasın?
Ne zaman mesela?
Konuşuruz. Geçen seferkinden çok daha iyisin. Bahçeye çıkıp yürüyebilirsin. Korkma, bir şey olmaz, tamam mı? Görüşürüz.
Hocama soracağım demiştiniz.
Sordum. Peki bir şey söylemedi ama. Yüzde doksan kalp nakli diyor.
Peki uygun bir kalp bulmak ne kadar sürer?
Aylar belki yıllar.
Bakın, kızım bu hayattaki en değerli varlığım. Ne olursa olsun yaşamalı.
Testleri yaptıralım, ben de hastaneyle irtibata geçeyim. Bir an önce işlemler başlasın. Merak etmeyin, kızınız iyi olacak.
Size güveniyorum.
İzninizle.
Ha, Ayşegül Hanım, bir saniye. Sizin için küçük bir hediye.